Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dinozor kaktüslerin üstünden zıplama oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu bayağı seviyorum. Çekmek istedim arkadaşlar. Rekorum bin dört yüz on yedi. Oynayan varsa like atıp abone olsun. Bakın yine öldüm. Böyle de çok iyi oluyor aslında. Arkadaşlarla oynansa biz oynarız da arkadaşlarla da oynanır. Arkadaşlar bu videoda bin beş yüz olmaya çalışacağız. Rekor olmaya çalışacağım ama bu gidişle yapamam. Yani arkadaşlar bu gidişle bin beş yüz olmam çok zor. Neredeyse imkansız. Arkadaşlar bin beş yüz olmasa bile bin yaparım. Yani bin dört yüzde o an nasıl yaptıysam bilmiyorum. Bak. yüz elli, iki yüzde bir şey geldi. Öldüm. Bu oyun çok zor. Bak aslında ilk kaktüs gelene kadar kırk iki oluyor bazen. Yani bak, bak. Bilerek ölmüyor değilim ha. Yemin ederim. Yani ben böyle iş görmedim. Küçükler de zaten kolay biraz. Bir süre sonra gözüm rahatsız etmeye başlıyor arkadaşlar. Bak şimdi öyle şeylere başladı. Siyahlık gördüğüm an şey yap. Bu oyun bayağı kaliteli ya. Ama siyah beyaz. Babama da hiç sormadım aile. Sizin zamanınızda var mıydı diye. Gece oldu. Bak hızlandı. Bu hızlı süreç çok kötü. Kuşlar başladı. Yani burada zıplayamayacaksın gibi geliyor sana. Yani bu hızda yapmak gerçekten çok zor.
Hiç de skora bakmıyorum şu an. Bin oldu mu, olmadı mı, beş yüz oldu mu bilmiyorum yani. Hızdan şu an bakamıyorum ki. Ana bin üç yüz olmuşum. Hayır. Kuşlar beni öldürmüş. Ya bu ne abi? bin üç yüz altmış dört olmuşum arkadaşlar. Of ya. Yine kaydı. Bu kadar gidiyorsun, gidiyorsun. Ölüyorsun. Olacak iş mi ya? Vallahi çıldıracağım. Ya abi ya çok zor. Arkadaşlar ya yapılmıyor arkadaş. O kuşlar olmasaymış aslında. Ben bir müddet yaparmışım. Yani niye böyle bir oyun yaparsın bilmiyorum ama. Ben olsam yapmam yani. Çok saçma. Yani böyle bir oyun yaparsın da. Ya. İki gece gittim, kaybettim. Galiba iki geceydi. Ya da üç. Stresten hatırlamıyorum. O an stresinden. O an gece olduğunu anlamıyormuş gibi oldu. O kadar hızlı ki kaktüs geçmesi. Bak bu bir. Bu gece kuşlar yok. Ana! İşte bak. Bütün sorun kılıfta. Dur kılıfı çıkartacağım. Attım gitti. Bütün sorun kılıçta. Ay kılıç diyorum, kılıfta. Yani kılıf olmasa şu an bayağı iyiydi.
Arkadaşlar bu arada Minecraft çekeceğim. Çok iyi oynamayı düşünüyorum. Pek de düşünmüyor değilim de. Yani arkadaşlar şunun için şu an altı buçuk dakika oldu. O beş yüz ve bin üç yüz gerçekten skor rekor ya. Al. Öldüm. Sabah şu an saat kaç bilmiyorum. Bakmadım. Uyandığımdan beri bakmıyorum. Tek düşüncem bu. Arkadaşlar bugün paralı harcayacağım. Müjde. Daha erken söylemeliydim. Robot oyununda paralı harcayacağım arkadaşlar. Ee, kart bilgileri falan gözükmesin diye ayarlarda yapamıyorum bilgisayar olmadığı için. Kart bilgileri de gözükmesin diye arkadaşlar. Videoda yapmayacağız kart ismi falan. Gözükmesin diye videoda yapmayacağım. Harcayacağız babamla. Arkadaşlar seçtim. Çünkü hatırladığınız kadarıyla arkadaşlar oynayamıyordum. Adamlar sıkıyor sıkıyor olmuyor yani. Odaklanmam gerek. Arkadaşlar biraz da hasta oldum. Ama çok az. Burnum tıkalı. Çok erken zıplıyorum. Yok bu da olmadı. Bak. Arkadaşlar burada neler var? Böyle kükreme var. Bu da ya. bin iki yüzde bunu açıyorum. On time. Ne? Ama bu direkt bin beş yüzmüş. Tamam tamam. bin beş yüz olunca yeni aksesuarla da bir oynarım. İnşallah olursa.
doksan sekiz oldu. Bunları biraz bilerek yaptım. Yok, bu bilerek değil. Şu an on dakikadır, yaklaşık on dakika saniyeler kaldı. Bununla uğraşıyorum. bin beş yüz alamam. bin üç yüz oldu. on dakikada bin iki yüz olmamı istiyor. Çok zor. Ya da kolay. Geçtim. Yaptım ya. Ama onu şey hepsini yaptıktan sonra istiyor. Arkadaşlar bütün yorumlarınıza kalp attım arkadaşlar. Attıysanız da bilmiyorum. Bakarım. Attım. Yani. Hepsine kalp attım. Yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Ben para kazanmıyorum. Çocuk olduğum için. Kendi hesabım var. Çocuk olduğum için para kazanmıyorum arkadaşlar. Ya para kazanmıyorsun, abone olma sanmayın. Yemin ederim para kazanmıyorum. Arkadaşlar bir beş yüz falan olayım, kaydı kapatacağım. Çok sinir bozucu. Oyundan da bilik bilik sesler geliyor. Ara sıra. Bak yine geldi. Evet, her tane yüz atladım. Onu anladım. Bak yine yaptı. Bak beş yüzde gece olacak. Yok, dört yüz elli değilmiş. Ben burada dikkat almam gerek. Ölürsem çok üzülürüm yani. Bir şey demek istedim de vazgeçtim. Hayır. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.